Gel seninle bir oyun oynayalım. Otur bakalım yanıma.
Agu, agu, agu. Ee, buraya mı?
Evet, otur oraya.
İh, oturdum.
Şimdi tekerleme söyleyeceğim. Sen de beni taklit edeceksin, tamam mı?
Tamam.
İlk tekerlemeyle başlıyorum öyleyse.
Tamam, başlayalım.
Şemsi Paşa pasajında sesi bir sesçiler. Söyle bakalım.
Şemsi Paşa Bacası'nda sesi bir sesçiler.
Olmadı. Bir daha.
Şemsi Paşa Bacası'nda sesçi pis sesçiler.
Yapamıyor arkadaşlar. Hmm, tamam tamam. Hadi yeni yeni tekerlemeye geçelim.
Hadi geçeyim.
Dağ sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dağ sarkar.
Daha sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, daha sarkar.
Oo, arkadaşlar bunu bildi, gördünüz mü? Çok güzel söyledi.
Ben biliyorum bunu.
Tebrik ederim Deniz. Evet, geçiyorum o zaman üçüncüsüne.
Teşekkür edeyim. <laughs> Tebrik edeyim. Annesi.
Tamam mı?
Olur. Üçüncüsü.
Hmm, neydi, neydi, neydi ya? Ee, neydi? Heh, tamam buldum. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklı mı sakla mı saklasak?
Bir yoğurdu sarımsakla mı saklasak, sarımsakla mı saklasak? Saklasak?
<laughs> İlahi Deniz, olmadı, bir daha.
Söyle, unuttum.
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Bu yoğurdu sarımsakla mı saklasak, sarımsakla mı taksa, sakla saklasak? Iy.
Arkadaşlar iyice kötü oldu bu, değil mi?
Ben bebeğim, söyleyemiyorum.
Tamam tamam. O zaman e, bir diğerine geçiyorum. Hazır mısın Deniz?
Çok hazırım. Bu sefer yapacağıma inanıyorum.
Arkadaşlar bu işlerinde en zoru. Evet evet Deniz, söylüyorum. bir, iki, üç. Bir berber bir berbere gel beraber Berberistan'da bir berber dükkanı açalım demiş. Söyle bakalım.
Bir berber, bir berber, bir berber, bir berber dükkana, bir berber dükkanı açalım demiş. Tekrar söyle, bu sefer bileceğim.
Arkadaşlar oldu mu sizce? Tamam ama son kez.
Tamam, bu son.
Bir berber bir berbere gel beraber Berberistan'da bir berber dükkanı açalım demiş.
Bir berber, bir berber, Berberistan'da bir berber dükkanı açalım demiş.
Oo, arkadaşlar eksik oldu ama bu sefer güzel söyledi değil mi? Yorumlara yazın bakalım.
Ayağım.
Güzel oldu mu? Evet. Çok güzel söyledin Deniz. Tebrik ederim seni. Ben bunları okulda öğrenmiştim. Sen öğrenmedin mi hiç okulda tekerleme?
Ben bebeğim, okula gidemiyorum ki, unuttun mu?
Aa, unutmuşum. Ne zaman başlayacaksın okula peki sen?
Ee, üçten sonra dört günde. Dördüncü ve beşinci.
Hmm. Anladım. Dördüncü ve beşinci günde başlayacaksın.
Evet.
İyi bakalım. Evet arkadaşlar, tekerleme videomuzu beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazın lütfen.
Ay, bu arada benim uykum da geldi. Benim